Ton TV.
Sevgili seyirciler, Ton TV ekranına yine müthiş bir fırsat kampanyası yapmak için İstanbul'dan kalktım, Çanakkale'ye geldim sevgili seyirciler. Bakın öncelikle halkımıza teşekkür etmek istiyorum. Bakın bunu bir söyleyip başlayacağım. Daha önceki kampanyamızda yine Senem Hanım'la birlikte sizlere bir ürün anlatmıştık. Sizlerden yoğun ilgi gördü, yoğun talep gördü ve halkımıza öncelikle teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve yine bu ekranda bu kış artık sizleri nezleden kurtaracak, gripten kurtaracak, ayak üşümesinden kurtaracak, karın üşümesinden kurtaracak, kısaca üşüme probleminizi ortadan kaldıracak yine mükemmel bir ürünle geldik sizlere teşekkürlerimizi sunmak için. Şimdi bakın, burada önemli bir şey söyleyeceğim. Bu ürünü daha önceden biz kanalımızda bir müddet sizlerle buluşturmuştuk. Ama Senem Hanım hep benden bu ürünü istemişti. Ben de stoklarda kalmadı diye hep böyle biraz geçiştirerek aylarca oyalamıştım kendisini. Fakat nihayet kendisi de bugün bu ürünle buluştu ve zaten ürünü de ona hediye olarak da verdim. Tanıtımımızdan sonra alıp götürecek, test edecek. İnanın ki zaten canlı yayınlarda sizlerle buluşuyor. Ben Doğru Adam Erdem olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer benim anlattıklarımdan bir tanesi yanlış çıkarsa, sizi ısıtmazsa en büyük temsilcim Senem Hanım'dır burada.
Benim.
Benim kefilim o. Ben anlatıyorum. Doğru Adam Erdem olarak anlatıp çekilip gitmiyorum buradan. Senem Hanım'ı da benim vekilim olarak burada tayin ediyorum. Eğer bu ürünle ilgili tek bir sıkıntı olursa zaten çıkacak, canlı yayınlarda anlatacak, beni de rezil edecek. Ben Doğru Adam Erdem olarak hayatımda şu ana kadar bu işi yaptım yapalı hiç ekranlarda rezil olmadım. Hiç kimse benim aleyhime de konuşmadı. Bakın hep müsbet konuşmalarla karşı karşıya kaldım. Menfiliklerle karşı karşıya hiç kalmadım bu meslekte. Eğer bu kadar kendime güvenmesem zaten bu konuşmaları da yapmam. Senem Hanım da eğer aksi varsa beni burada rezil edecek, onu da söyleyeyim. Şimdi bakın, ben bu ürünü anlatmadan önce size sormak istiyorum. Bayanlar bilirim çok üşürler kışın. Elleri üşür, ayakları üşür. Ben bilirim yani evli olan beyler çok iyi bilirler. Özellikle hanımlarını nasıl üşüdüklerini. Sizde böyle bir problem olduğunu biliyorum.
Hem de inanılmaz derecede.
Şimdi acaba ürün doğru adrese gidecek mi onu anlamak için soruyorum.
Tam doğru adresinde inanılmaz derecede üşürüm.
Gerçekten üşür müsünüz?
Yakın çevrem de bunu çok iyi bilir. Zaman zaman izleyicilerimle de paylaşıyorum. O yüzden de her zaman derim ki Allah affetsin ama kış mevsimini sevmiyorum. Çünkü üşüdüğüm için sevmiyorum. Bu ellerim hiçbir zaman ısınmaz.
Hep soğuk.
Ayaklar hep üşür. O yüzden bu ürünü zaten sürekli size soruyordum.
Aynen.
Ve dört gözle de bekliyordum. Bugün geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Hoş geldiniz diyorum.
Portatif bir ısıtıcıdır bu Senem Hanım.
Evet, şöyle göstereyim izleyicilerimize.
İçinde açacağız şimdi. Bu da kablosu.
Açacağım. Çok ben de mutluyum o yüzden. Bana da ayrıca hediye olarak getirdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Aynen. Sizindir o.
Ben kendim bunu test edeceğim ve izleyicilerimize de emin olun ki Erdem Bey'in dediği gibi yayında bunu sizlere mutlaka ama mutlaka söyleyeceğim. Çok güzel bir kere çantası var. Bu çok hoşuma gitti.
O hediye veriyoruz onu.
Evet, çantasında korunaklı. Şimdi açıyorum müsaade ederseniz şöyle.
Tabii ki çıkaralım. Hemen çıkaralım.
Çok da güzel ve şık düşünülmüş kılıfımız.
Şöyle de çevirelim ekranı.
Şöyle gösterelim.
ThermoLife ısı.
ThermoLife ısı küresi.
Hazır elinize almışken anlatalım. Şimdi sevgili seyirciler, bakın. Bu ürün gerçekten Türkiye'de bir ilktir. Sadece şu anda tanıtımını bu ekranda seyrediyorsunuz. Başka hiçbir yerde göremezsiniz. Ürünü biz geçen sene yine bu ekrana özel anlatmıştık. Ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ürüne aslında zam geldi. Bu ürün normalde dolar bazı üzerinden hesaplanıyor. Zam gelmiş bir ürün. Fakat biz siz seyircilerimize bundan önceki kampanyada herkesten çok iyi talep geldi. Hepinizin teşekkürlerinizi aldığımız için biz o zammı sizlere yansıtmayacağız. ThermoLife ısı küresini yine eski fiyatına kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerinden arayan bütün seyircilerimize kota vermiyorum. Kota vermeksizin herkese göndereceğiz. Elimizde şu anda belli bir adet stoğumuz da var. Onun için hiç sıkıntı yok. Tanıtımları gördüğünüzde ve tanıtım bittikten sonra da ekran üzerinde görmüş olduğunuz telefon numarasını arayıp hiç vakit kaybetmeden sipariş verdiğinizde kargo KDV dahil yine böyle alkışlayın beni 99 Türk Lirası'na göndereceğiz ThermoLife ısı küresini.
O zaman ben izleyicilerim yerine alkışlıyorum şu anda.
Şimdi bakın Senem Hanım anlatalım. Şimdi bu kablonun fişin ucunu şuraya kameramızda alacak şekilde şuraya takıyorsunuz. Bakın şöyle yerleştirdiniz mi? Ben şöyle temsili anlatıyorum. Buraya taktıktan sonra fişi prize takıyorsunuz. Sadece o kadar ekonomik ki 6 dakika şarj oluyor. 6 dakikalık şarj süresinden sonra buradaki lamba sönüyor. Bakın burada lamba yanıyor. Biz fiş taktığımız zaman gösterebiliriz onu.
Yani şarj olduğunda bu lamba sönüyor.
Buradaki tabii şarj işlemi bitince buradaki lamba sönüyor. Tam tamına 6 dakika sürüyor. Ve bakın elektrikli battaniye ile sıcak su torbasının yararını tek bir üründe bize buluşturan mükemmel bir buluş bu.
Hı hı.
Bakın hem elektrikli battaniyeyle hem sıcak su torbasının yararını tek üründe buluşturuyoruz.
Evet.
Bu açıdan çok önemli. Bunu kışın üşüdüğünüzde yatağınızın içine koyarak yatağınızı ısıtmak anlamında da kullanabiliyorsunuz. Yer değiştiriyorsunuz.
Tabii ki.
5 dakika sonra yatak sıcacık oluyor. Ayağınız üşüdü, portatif ısıtıcı. Büyüklerimiz, yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız üşüdüklerinde veyahut da biz ille yaşlılarımız için değil hepimiz için geçerli. Üşüdüğümüz zaman ayağımızın altına koyarak ayağımızı ısıtıyoruz. Portatif ısıtıcı olduğu için. Ve buradaki işlem 6 dakika sonra şarj olduğunda buradaki lamba sönüyor ve ilk başta ılık olarak hissetmeye başlıyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika sonra onun sıcaklığı giderek artıyor ve 85 dereceye ulaşıyor. Bakın 85 derece sıcağa geliyor.
Oo.
İşte burada biz hediye olarak bu kadife kılıfı veriyoruz. Siz bunu fişten çıkarttıktan sonra bu kadife kılıfın içine yerleştirdikten sonra o 85 derece sıcağa ulaştığında o ısıyı yumuşatarak bize verdiği için bizi rahatsız edecek bir sıcak değil, ısıtacak bir sıcak başlamış oluyor.
Elimiz yanmasın diye.
Start veriyor ve ev ortamında yaklaşık 4 saat, Dışarı ortamda mesela üşürken üşüyoruz diyelim ki yolda kar yağıyor, kışın soğukta gideceğiz. Yanımızda da taşıyabiliyoruz bunu.
Evet, o avantajı çok güzel.
Dışarıda 3 saat sıcaklığını muhafaza ediyor. Ev ortamında, mesela ev ortamında, iş yeri ortamında, bir ortamında. Siz burada çalışıyorsunuz.
Evet.
Bütün gün masa başındasınız. Bu ürünü 6 dakika şarj edeceksiniz. Yanı başınızda, kucağınızda, işte başınız üşüyor, enseniz üşüyor, vücudunuzda üşüyenleriniz varsa, özellikle hanımefendilerin regl dönemlerinde, bakın bu çok önemli. O adet sancılı dönemlerindeki karın ağrılarında çok etkili bir ürün. Karnınıza bastırarak bu ürünü kullandığınızda muhakkak denemeniz gerekiyor. Buradan bütün hanımefendilere söylüyorum. Denenmesi şart bir ürün. O karın ağrısını gideriyor bir kere. İş yerinizde, evde olacak diye bir kaydı yok. İş yerinde, büronuzda, ofisinizde, her yerde ağrılı olan bölge vücudunuzun neresindeyse oraya bastırmak suretiyle o ağrıların da giderilmesine yardımcı oluyor. Bakın bu açıdan da çok önemli. Sadece biz ısıtmıyor. Mesela boyun fıtığı, bel fıtığı, kas tutulması, onun dışında yine vücudumuzda hani bu özellikle sporcuların çok başına gelir.
Evet.
Burkulmalarda falan bu tip sıkıntılarda THERMOLIFE ısı küresini kullandığınızda kireçlenmede de çok önemli. Bunlar özellikle benim kas tutulması, kas sıkışması, bel fıtığı, boyun fıtığı, burkulmalarda ve vücudunuzda ağrı hissettiğiniz her bölgede yine THERMOLIFE ısı küresini hem o ısınmak hem de o ağrılardan kurtulmak adına kullanabiliyorsunuz. Bakın böyle çok faydalı bir ürün. Şu görmüş olduğunuz bu portatif ürünü bütün bu amaçla kullanabiliyorsunuz sevgili seyirciler ve yılın bu kampanyasında gerçekten hiçbir kanalda göremeyeceğiniz bir kampanyayla Doğru Adam Erdem olarak bu kanala özel kargo KDV dahil 99 TL'ye gönderiyoruz. Bakın 2 yıl garantili bir ürün. CE belgeli. Kutusunda her şey yazıyor. Türkçe kullanma kılavuzu var. A'dan Z'ye buradan bakın. Türkçe kullanma kılavuzunda her şeyini okuyabilirsiniz. Benim anlattığım her şey fazlasıyla zaten bu kullanma kılavuzunda yazıyor. Buradan okuyarak siz de hani gerekli şekilde kullanım ile ilgili bilgileri edinebilirsiniz. 2 yıl garantili ve şunun da teminatını vermek istiyorum. Alın, 14 gün içinde beğenmezseniz iade edebilirsiniz. Bakın kefilim burada Senem Hanım zaten. Alın deneyin. Denemekten hiç kimseye zarar gelmez.
Bu sözü aldık.
14 gün sonra sorgusuz, sualsiz eğer memnun kalmazsanız iade edebiliyorsunuz ki ben hep şunu söylüyorum. Bu ürünü aldığınız zaman kendinizi aldınız, kendinizi mutlu ettiniz. Annenizi de alacaksınız, babanızı da alacaksınız, kayınvalidenizi de alacaksınız, kayınpederinizi de alacaksınız, amcanıza, teyzenize, kardeşinize, <laughs> herkese almak isteyeceksiniz. Mükemmel bir hediye. Bakın bu hediyeyi sevdiklerinize, bu ürünü, bakın bu hediye zaten, bu hediye gibi bir rakama da geliyor. Bu ürünü sevdiklerinize hediye olarak aldığınızda onlar tarafından her zaman sıcak duygularla anımsanacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. İçindeki barındırdığı, bakın bu çok önemli. İçinde barındırdığı manyetik sistem sayesinde ısı yayıyor. Evet, içinden vücudumuza bir ısı yayıyor ve o ısı müthiş derecede kızıl ötesi bir ışın olarak vücudumuzdaki derin dokuya işliyor. Bakın bunun kullanım talimatını bu şekilde söyleyeyim. Yani içinde barındırdığı manyetik bir sistem var bunun. Kendi iç bünyesinde.
Evet.
O manyetik sistem siz fişi takıp 6 dakika şarj ettikten sonra ısı yayarak müthiş derecede, bakın yüksek derecede kızılötesi ışın vererek Derin dokumuza işliyor ve vücut ısısını dengeliyor. Bakın bu çok önemli. Hanımefendilerde özellikle üşüme problemi olan o adet dönemlerindeki çok önemlidir. Vücut ısısını dengelediği için bu ağrıların ortadan kalkması için mükemmel bir ısıtıcı. Bunu söylemek istiyorum ve şimdi sizle çok konuştum. Biraz yorum almak istiyorum. Bu kadar faydası var, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi öncelikle yine teşekkür etmek istiyorum. Böylesine güzel bir hediyeye sahip olduğum için çok mutluyum. Sadece regil zamanlarında değil, bayanlarda özellikle demir eksikliği olduğunda, tiroid hastalığı olduğunda bütün bunlar bayanların daha çok üşümesine sebebiyet veriyor.
Evet.
Demir eksikliğinden dolayı da ben de oldukça üşüyen bir insanım ve bunu abartmadan söylüyorum. Yani şöyle söylesem güleceksiniz eminim ama Ağustos ayında bile battaniyeyle yatmışlığım var.
Yani şimdi zaten hani sadece kışın değil, kışın soğuk günlerde önemli ama hani yazın serin olan günlerde de akşamlarda da bu ürünü kullanabiliyoruz.
O kadar üşüyen bir insanım.
Bakın hepimizin hani olan var ama olmayan var ama ben şuradan şunu da söylemek istiyorum.
Kesinlikle.
Özellikle çocuklar olanlar, okul çağında çocuklar olanlar varsa okuldaki çocuklarınız için alabilirsiniz. Okulda üşüyen çocuklar var. Üşüyorlar, titriyor çocuklar.
Tabii ki teneffüslerde,
Kaloriferler yanmıyor, bir sıkıntı çekiyor. Alın çocuğunuz bundan sonra okulda üşümesin. Özellikle nöbet tutan vatan bekçilerimize, askerlerimize sesleniyorum. Nöbet tutarken bütün askerlerimiz artık THERMOLIFE ısı küresi kullanarak sıcacık o nöbetlerini tutacaklar. Buradan bunu da söylemek istiyorum. Yani sadece ev ortamında değil, çocuklarımız için, nöbet tutan askerlerimiz için çalışan, işte işi gereği gece çalışanlar, dışarıda çalışanlar, üşüyen bayanı bayı hiç fark etmez. Herkesin muhakkak alması gereken ve artık üşümeyi tarihe karıştıracak bir üründür bu. Şunu da hemen belirtiyorum. Bakın ekran üzerindeki telefon numarasını arayacaksınız. Kargo KDV dahi 99 Türk Lirasına Türkiye'nin neresine olursanız olun size göndereceğiz ve 14 gün deneyeceksiniz. Bakın 99 TL bir para. Zam geldi fakat biz uygulamıyoruz. Eski fiyattan göndereceğiz. Çünkü biz bu kanalda bu ürünü satmıştık. Ama çok talep oldu. Biz bu dönem bunu bu sefer sizin özellikle istediğiniz bir üründü. Ve halkımızın da ihtiyacı olduğuna inanıyorum.
evet kesinlikle.
Türkiye'de hiçbir ekranda olmayan bu ürünü eski fiyatı üzerinden size göndereceğiz. Arayın, sipariş verin. 14 gün sonra beğenmediğiniz takdirde zaten size iade edilecek paranız. Paranız iade edilecek. Ürünü de biz sizden alacağız. 14 gün içinde memnun kalmazsınız. Paranız iade. Bunun garantisini vermek istiyorum. 2 yıl garantili bir ürün ayrıca. 2 yıl içinde ne zaman bir sıkıntı olsa birebir değişimi gerçekleşiyor. CE belgelidir ve çağrı merkezinde gerçekten sizlere telefon açtığınızda, çağrış gibi kapattığınızda arayan arkadaşlarımız bu konuda çok bilgili, çok tecrübeli ve çok kibar arkadaşlarımız. İlla almak için değil. Ben bu ürünü yakından tanımak istiyorum. Sorular soracağım. Acaba bu ürün şuna da iyi geliyor mu, buna da iyi geliyor mu diye sormak için bile arayabilirsiniz. İlla arayıp da satın almak zorunda değilsiniz. Ararsınız, kafanıza takılan bir soru varsa sorarsınız. İsterseniz alabilirsiniz. Sevgili seyirciler, Türkiye'de görülmemiş müthiş bir fırsat kampanyası Thermolife'ı halkımızla buluşacağız. Senem Hanım, şimdi artık bundan sonra üşümeyeceksiniz. Sizin karışıyor.
Çok seviniyorum o yüzden.
Ağustos'ta üşümeyeceksiniz, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta artık üşüme bitti. Bir de 2 yıl garantili. Düşürmeyip kırmadıktan sonra bakın sert bir zeminden böyle pat diye düşürüp kırmadıktan sonra bir ömür kullanabileceğiniz mükemmel bir portatif ısıtıcı, onu söylemek istiyorum.
Evet.
Sıcak torbası biliyorsunuz önceden termoforlar vardı. Hani aman sevgili seyirciler, bu 1 milyonluk mağazalar var biliyor musunuz?
Onlardan çok kullandım.
1 milyonluk mağazalar.
Evet.
Geçen gün gittim birkaç tane hanımefendi termofor aldı. 6-7 TL falan satılıyordu. İçinden üzüldüm. Alıyorsunuz onu kısa süre sonra o patlıyor, sıcak sular içinden fışkırıyor sağa sola. Ayağınız yanıyor, eliniz yanıyor. İşte bir babanız için kullanıyorsanız bir tarafına zarar verebiliyor.
Tehlikeli.
6-7 TL veriyorsunuz. 2 hafta 3 hafta sonra çöpe atıyorsunuz. Hiç gerek yok. Size o termoforun bu elektrikli olan, onlar plastik. Bu elektrikli olanı, o termoforun en son ulaştığı teknolojik sistem budur. Artık o termoforlara gerek yok. Eskilerden ne yaparlardı anneannelerimiz? Taşı ısıtırlardı, tuğlayı ısıtırlardı, sararlardı bezlere, yatağın içine koyarlardı.
Evet.
Bizim için, kendileri için, üşüdüğümüz zaman bizim için de yaparlardı. E işte evladım, oğlum bak biz önceden böyle ısıtırdık kendimizden. Tuğlayı taşı ısıtır, beze sararlar, yatağa koyarlardı. O bezi sarıp yatağa koyduklarında hem sıcak geldiğinde yine ayağımız yanabilirdi. Yatak zarar görebilirdi. Bunlar ilkel, artık hiç günümüzde artık kullanılmayacak, çok öncesinde demode olmuş yöntemler. Taş ısıtmaya son, tuğla ısıtmaya son.
Evet.
Hani bu sıcak su kavanozları vardır. Kavanoza, şişeye sıcak su koyardık. Onlara da gerek yok. Hepsini silin bir kenara, atın bir kenara. Artık bu elektrikli Thermolife'la, bakın Thermolife ısı küresiyle, yani eski model termoforun elektronik olanıyla artık bundan sonra kışın asla üşümeyeceksiniz. Bir kişi bile bu ürünü aldıktan sonra üşüdüm derse doğru adam Erdem olarak çıkacağım. Ekranda herkesten özür dileyeceğim. Ben yanılmışım diyeceğim. Bu kadar eminim ve ürüne güveniyorum. Ekran üzerindeki telefon numarasını arayın. Hiç vakit kaybetmeden kargo KDV dahil 99 TL'ye sipariş verin. 2 yıl garantisiyle, beğenmezseniz 14 gün içinde iade etme garantisiyle size sunacağız. Senem Hanım, kampanyamızın sonuna geldik.
Vallahi ne diyeyim, artık söylenebilecek her şeyi söylediniz. Denemekte fayda var. Erdem Bey bunun garantisini de verdi. Ürünü alıyorsunuz, memnun kalmadığınız takdirde 14 gün içerisinde iade edebiliyorsunuz. Güzel ve sıcak bir kış için bence mutlaka THERMOLIFE ısı küresini deneyin.
Eğer zaten benim bir söylediğim yanlış çıkarsa siz beni mahcup edeceksiniz, rezil edeceksiniz. Bu arada eminim. Ürünümüze sonuna kadar güveniyoruz. Fırsat kampanyamızın sonuna geldik efendim. Doğru Adam Erdem'den ve Senem Hanım'dan diyelim. Yine şimdilik bu kadar. Ekranda kampanyalarımızla sizlerle buluşacağız. Görüşmek üzere. Hepinize mutlu, huzurlu günler efendim.
Hoşça kalın.
Ton TV.